Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına daha. Çarşamba günkü bültenle karşınızdayım. Ee, bu videoyu erken çektiğim için daha pazartesi günü Liverpool maçı netleşmedi. Salı günü de neler oldu daha bilemiyorum. Ama pazartesi günü vermiş olduğum ilk maç Dnipro. Ee, biz de maalesef kazanırına oran açılmamıştı. Yurt dışından değerlendirenlere bir otuz oranı vardı. Biz de maalesef iki buçuk üstü vardı. Ona yönelmiştik. Ama yurt dışından oynayan arkadaşlar kazanırını ya da isterlerse iki atağını değerlendirebilir demiştim. bir sıfır kazandı. Ee, kale maçım A O E Dortmund maçına karşılıklı gol demiştim. Bu maçın karşılıklı gollerle üste taşınmasını, ilk yarısından da gol beklediğimi belirtmiştim. Maç şu anda iki bir, hatta iki iki oldu az önce. Hem kale maçımız geldi hem K G B üst geldi. Değerlendiren arkadaşlara tebrik ediyorum. Bakalım Leicester maçı ne olacak? Trelleborg maçı da şu anda bir sıfır devam ediyor. Ona da K G diye düşünüyordum. Bakalım neler olacak. Evet. Tabii biz bunları kuponlaştırdık. Kale maçımızı verdik. Bir de canlılardan aldık. Nereden aldık bunları? Ücretsiz Telegram grubumuzdan. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da beni taratırsanız beklerim arkadaşlar. Ücretsizdir. Linkini de zaten yorumların altına bırakacağım. Oradan tıklayarak gelirsiniz. Çarşamba günü fazla zaten bültenden fazla maç da yok. üç tane bizim kendi ligimizden, bir tane de Şampiyonlar Ligi'nden maçımız var. <coughs> İlk maçımız saat on yedide Başakşehir Ümraniye. Arkadaşlar Ümraniye'nin hani matematiksel olarak tabii ki kurtulma şansı var ama yani biraz zor, mucizelere kalmış bir şey. Ama tamam, gene de son haftaya kadar ellerine geleni yapacaktır. Mücadelelerine devam edecektir diye düşünüyorum. Sivas maçında da Sivas'ı dört bir yenerek biraz ümitlendiler. Fakat bu bize bir ölçü değil. Çünkü son beş maçta sadece bir tanesini kazanabildiler. O da Sivasspor zaten hedefsiz, hedefsiz kaldığı için dört bir yenebildiler. Bugün Başakşehir'le oynayacaklar. Başakşehir'e diş geçebilirler mi? İnşallah geçirirler. Çünkü ben Ümraniye'yi takdir ediyorum. Hem kısıtlı bir, bir e, oyuncu kadrosuyla oynuyorlar. İyi mücadele ediyorlar. Zevkli, pozisyonlu bir futbol izletiyorlar. Ligden düşmelerini istemem. Umarım ligde kalırlar diye düşünüyorum. Temennim o tabii ki. Fakat biraz imkansız gibi gözüküyor. Başakşehir hedefsiz kaldı. İhtiyacı olan takım burada Ümraniye'dir tabii ki. Ümraniye saldıracaktır. Ben bol gol vaat eden bir maç da olarak gözüküyor. Herhalde günün de en keyifli maçlarından bir tanesi de bu olacaktır diye düşünüyorum. Başakşehir boş geçmez. Ümraniye'nin ihtiyacı olduğundan dolayı Ümraniye de boş geçmez diyorum. Bu maçın zaten benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. <coughs> Bu maçın üste taşınmasını da bekliyorum. Yani aklımdan geçen yani üç bir, iki iki, üç iki böyle bir skorlar bu maçın da karşılıklı gollerle üste taşınmasını beklediğimden kaynaklı K G ve üst bir seksen bir oranla denenebilir. Hatta sistem ya da tekli olarak üç buçuk üste neden olmasın arkadaşlar. Tabi burada bir çılgınlık daha yapabiliriz. Ümraniye'nin e, Başakşehir'e zaten bir tane golü cepte diye düşünüyorum. İkincisi de üçe yakın bir oranı var. iki doksan sekiz oranı var. Neden olmasın diye düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi sadece ya tekli ya da sistem kuponlarda değerlendirilebilir. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Bir diğer maçım saat yirmide Ankaragücü Antalyaspor arkadaşlar. Arkadaşlar iki hedefsiz takım. Futbolcular da maçlarını da izliyorum. Hani lig bitse de gitsek, tatile çıksak modunda bir oyun var. Bugün Ankaragücü ile Antalyaspor maçı bence günün en sıkıcı maçlarından biri olacaktır. E, aklımdan geçen skor direkt bir bir arkadaşlar. Bu maçın bir birde de biteceğini düşünüyorum. Karşılıklı golün var oranı bir kırk dokuz. Yüksek misli, yüksek, e, oranlı, düşük misli oynayan arkadaşlara da iki üç gol tavsiye edeceğim. bir seksen. E, yanına bir tane daha bulursanız böyle alın size üç buçuk oran yapar. Ve bir bir skora da beş kırk dokuzdan bir yirmi lira otuz lira atıp bir beklemeyi düşünüyorum. Yani ben, benim aklımdan geçen skorda bir bir. iki üç gol yanıltmaz diye düşünüyorum. Burada ama benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Bir diğer maçım gene kendi ligimizden, gene hedefsiz, hiçbir amacı <laughs> olmayan iki takım Fatih Karagümrük, Adana Demirspor. Arkadaşlar ligin şu ana kadar en çok pozisyona giren, en çok gol atan, <laughs> en çok da gol yiyen iki takım karşı karşıya geliyor. Normalde bu maçlardan <coughs> korkmak lazım. Yani normal lig devam ediyor olsaydı biraz çekinebilirdik. Çünkü böyle iki hücum gücü güçlü, iki defansı zayıf takımların genelde maçları sıfır sıfır biter. Ama tabii şimdi bu lig bitti. Futbolcular tamamıyla böyle bir vitrin maçlarına çıkacaklar. Amaçları yok, hedefleri yok. İşte antrenman modunda bir maç bekliyorum. Dolayısıyla bu maçın ben her türlü senaryosunu bekliyorum. İlk yarısından gol ve goller. Karşılıklı gol iki buçuk üst. Tabii ki K G ve üst. Zaten oranlar da bunu söylüyor. Karşılıklı gole bir yirmi dört, iki buçuk üstte de özür dilerim. Karşılıklı gole bir yirmi bir, iki buçuk üstte bir yirmi dört verilmiş. Değmez arkadaşlar. Yani bunu, bunu almaktansa ya üç buçuk üste gidelim. üç buçuk üstün oranı bile bir yetmiş üç. Bence değmez. Onun için Ne yapabiliriz? Riski artıralım. İlk yarı bir buçuk üst diyelim. bir seksen bir. Tabi bu oranlar bana yeterli diyenler karşılıklı gol ve iki buçuk üstü değerlendirebilir. K G ve üstü alırsanız bir otuz iki yapar. Bu düşünülebilir tabii ki. Üçlü kombinlere girebilir ama bir otuz iki çok da böyle değerli bir oran değil maç için. Sadece üçlü kombinlere girebilir diye düşünüyorum. Son maçımız Manchester City Real Madrid arkadaşlar. Günün en keyifli, en baba maçlarından bir tanesi. İlk maç bir birdi. Şimdi burada yalnız şöyle bir durum daha var Manchester City açısından. Arsenal geçen e, Brighton'da galiba üç sıfır mağlup oldu ve şampiyonluk yarışında çok büyük yer aldı. Manchester City'nin hemen hemen şampiyonluğu garanti gibi bir şey. Çünkü <coughs> bir maç eksiği, bir puan da fazlası var. Ee, Arsenal yenildiği için şu anda puan farkı dörde çıktı. Bir maç eksiğini de eklersek puan farkı hemen hemen yedidir. Dolayısıyla şampiyonluğu hemen hemen ilan etmiş gibi bir şey Manchester City. Hem moralli, hem keyifli, hem motive, artı kendi sahasında oynayacak. Bence Real Madrid'i burada City kolaylıkla geçer diye düşünüyorum. En az iki tane de atar diye düşünüyorum. City'nin iki atarına bir kırk verilmiş. Benim buradaki ana bahsim bu olacak arkadaşlar. bir kırk. <coughs> Aynı zamanda ilk yarıdan City'den gol de bekliyorum. Bunun da oranı bir kırk üç. Bu da değerlendirilebilir kuponlarda. Tabii maçın Real Madrid'de boş geçmeyecektir mutlaka. Elinden geleni yapacaktır. Karşılıklı gol bir kırk altı. Yalnız bunu almak isteyenlere her zaman söylediğim gibi tek başına K G'yi almayın. Çünkü ben City'den en az iki tane gol bekliyorum. K G alacaksanız almayın bir kırk altıdan. Karşılıklı gol var ve üst alın. Bunun da oranı bir altmış beş. Bu daha mantıklıdır arkadaşlar. K G'yi tek almayın. K G almak isteyenler K G üst alırlarsa oran alırlar diye düşünüyorum. Maçın da zaten iki buçuk üstü kaçınılmaz olur diye düşünüyorum. Ee, Real Madrid destek vermese bile Manchester City'den zaten en az üç tane ben gol bekliyorum. Bakmayın iki tane gol atarını bir kırk, bir kırk kuponlarda değerlendirilebilir. Tekli ya da sistemlerde isteyen Manchester City'nin üç tane golünü de değerlendirebilirler arkadaşlar. Ama benim buradaki bahsim ev sahibinin iki tane atarı olacak. Maçlar arkadaşlar kısa bir video oldu. Maçlarım bu kadar. Ücretsiz Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak yazarsanız Telegram'a bulursunuz arkadaşlar. Şu an için ücretsizdir. İleriki zamanlarda artık bilemiyorum nasıl olur. Aynı zamanda Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Oraya da günde bir, bir maç ya da ikili bir kombin atmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Ya da video çekemediğim zaman da oraya atacağım. Onun da linkini aşağıya bırakırım.
Videoma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Çok zor değil. Kanalımız daha yeni. Abone olmadan beni mutlaka izlemeyin arkadaşlar. Çok zor değil. Abone ol tuşuna basacaksınız. Bir de bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz diye. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.